Senin ciğerinin özelliği ne?
Şimdi onu söylemeyeyim ya. Servisler başladı beyler. Ocağın kuvvetli olacak. Yağın temiz olacak. İyi eğileceksin. Un bırakmayacaksın. Ateşin de kuvvetli olacak. Ciğeri içine attığın zaman hoşur yapacak o yağ. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. İyi hissediyorum kendimi. Zaten kötü hissettim mi ben keyfime düşkünümdür, yatarım evde. Batsın bu dünya eyvah. Biz arabeskçiyiz. Balat arabesk. Hepsi şey oynuyor. Rap mi diyoruz ona, rap mı? Ondan. <laughs> Evet. Kavga neymiş ya? Allah Allah. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Bende bir huy var, gezeceğim ben. Arabaya koyacağım, satacağım. Hele bir de bir Beşiktaş hastalığı var bende. Ay, Beşiktaş nerede? Biz oradaydık. Vallahi çok çektiler beni ya. Tayland'da bile resimlerim var benim. Efendim? 40, 40. Allah Allah. Tabii ya. Top oynuyorum daha ya. Hakikaten samimi söylüyorum. Dinçim Allah'a şükür, sıhhatim yerinde.
Balat'ın meşhur ciğercisi.
Evet, eyvallah abi.
Ama şimdi porsiyon alman lazım.
Selamünaleyküm. Evet abi. Ben Bursalı Yaşar Usta. Yaşım 68, doğum tarihim 6. ayın 19'u 1955. Anne babam Artvinli. 13 yaşına kadar Bursa'da yaşadım. Türkiye'nin zor şartları, ambargoların olduğu zamanlar falan filan. Babam da bizi buraya getirdi. İstanbul Balat semtine geldim. Burada eniştemin Küçüksaray mahallebicisi vardı. O zaman babam burada Küçüksaray'da ustalık yapıyordu. Orada bir hafta bulaşık yıkadı. Ondan sonra bir hafta sonra kombilik yaptırdılar beni. 17 yaşına kadar çalıştım. Ondan sonra Bahariye Saray Muhallebisi'ne gittim garson olarak. Orada askere gidinceye kadar çalıştım. Geldim askerden sene 75. Geldikten sonra Bursa'da benim abim vardı, pilavcı. Bana dedi ki Yaşar dedi, niye dedi benim yaptığım işi yapmıyorsun? Ne yapayım abi dedi. Sana bir araba alalım dedi. Başladım pilavdan ciğer yapma. Ramazanları tatlıya çıkardım. Ben 6-7 çeşit tatlı yapardım. Ama o zaman rahmetli kardeşim de vardı. O benden daha iyi ustaydı tatlı konusunda. O yapardı. Rahmetli olduktan sonra şimdi tatlı yapmak işi biraz meşakkatlidir. Hep bir gün evvelinden yapacağım. O yapardı, ben satardım. O gün bugündür 68-69'dan beri Balat'tayız.
İstanbul'a ilk geldiğinde ne hissettin, ne düşündün?
Bursa köy gibi geliyormuş bana, öyle hissettim. Çok canlıydı. Çünkü Bursa'da o zamanlar akşam 7-8 oldu mu caddelerde kimse yok. Ama burası, ben Mehtap Sineması'na gittim. Çıktığımda çalıştığım yeri bulamadım. Her taraf ışıklıydı burası. Sonra Türkiye'nin bütün kalburüstü sanatçıları gelip konser verirdi Mehtap Sineması'nda. Nuri Sesi Güzeller, Nurten Sabahlar, Turan Enginler, aklıma gelenleri söylüyorum. Çok canlıydı Balat. Işıktan geçilmezdi bu cadde. Hayatım hızlı geçti.
Ben uslu çocuktum ya. Bu yaşıma kadar ben kavga ettiğimi hatırlamam. Okulda biraz notlarım kırıktı. Çocukluğumdan beri iyi top oynadığım farkındaydım. Hatta askerde Gaziantep Spor'un antrenmanlarına çıktım. Hem askerdim hem antrenmanlarına çıktım. En son oynadığım takım Kocaeli Spor'da çıktım antrenmanlara. En son Ay Yıldız'da bıraktım. Ayağımda menisküs çıktı. Hala da acısını çekiyorum. Herkes de bilir beni Balat'ta nasıl top oynadığımı. Ara ara halı sahada oynuyorum. Oğlumla da oynadım. Tabii. Kaleye geçiyoruz şimdi tabii. <laughs> Hele bir de bir Beşiktaş hastalığı var bende. Ay, Beşiktaş nerede? Biz oradaydık. Balat'ta en iyi Beşiktaşlardan 5 kişi varsa biri benimdir. Hastalığımız var Beşiktaş'a. Beşiktaş'ta Sergen'in yeri ayrı. Vodafone Park'ta Sergen'in imza töreninde bile oradaydım. Evet. Hatta şöyle diyeyim bana. Bir Ankara Gücü maçı dinliyorum ben. Doğum hastanesinde oğluma. 2-1'de mağlubuz. İsmini dedim, golü kim atarsa dedim ismini onu koyacağım. Gökhan Keskin attı. 2-2 bitti maç. İsmini de Beşiktaş sayesinde Gökhan diye koydum oğluma. Bende bir huy var, gezeceğim ben. Arabaya koyacağım, satacağım. Dükkanlarda duramadım. Ama araba işi bana hani özgürlük veriyor. İstediğimi geziyorum, arkadaşlarımı görüyorum. Rahatım yani. Bir iki tane dükkanda açtım. Hep yalnızlıktan kapattım o dükkanları. Mesela şimdi dükkan açmış olsam oğlum var. En azından bırakırım giderim ona. Yalnız çalışmak zor. Ya yanımda bir işçi mişçi oluyordu. Kardeşlerim gelirdi. 3-4 gün durur, çeker gider. Aşağı yukarı 10-15 tane dükkan açıp kapamışımdır. Hiç arkama dönüp bakmam ben. Kalan arkada kalmıştır. Keyfime düşkündüm herhalde biraz. Hayatımda şunu yapmadığım dediğim bir olay yoktur. Bir şeyde gözüm kalmamıştır. Gezdim. Fazla kurcalamayalım. Hep mutfaktaydım ben. Hani bakardım ne var ne yapılıyor. Bazı abim söylerdi bana. Şaka maka 200 çeşite yakın yemek yaparım yani. Hani bayağı ustayımdır ama hiç sevmedim döner kesmek. Döner kesmem. 50 çeşit yemek yap de bana yapayım. Döner işinde yokum. Ama yeme içmeme gıda derim. Sen bana sabahleyin bir tane poğaça yediremezsin. Yemem. Çorba, kahvaltı, hamur yemem. Hamurdan uzağım ben. Tatlı, sütlü tatlı yerim. Çok nefsim çekerse bir iki tane baklava yerim. Sana lokantamız var benim orada. Ispanak çıktı mı kaçırmam onu. Bursa'daki abim sebep oldu. Ona biz o zaman çocuk aklımla bile gıpta ederdim. Eve gelirdi, paraları bir sayardı. Dünya para. O zaman ben 125 lira aylık alıyordum Küçük Saray'da. Onu 2 günde, 3 günde bir kazanmaya başladım. Rahmetli babam bana dedi, ona bir Serkisov saat hediye aldım. Eski zincirli saatler vardı. Korktu bu parayı nereden buluyorum diye. Baba dedim çalışıyorum dedim, pilav tutuyorum, şudur budur. Sevindi, mutlu oldu yani.
Senin ciğerinin özelliği ne?
Şimdi onu söylemeyeyim ya. Tek bir şey söyleyeyim mi? Ocağın kuvvetli olacak. Yağın temiz olacak. 2 kilo yağ dökeyim, onu ben en fazla 3 sefer kızartırım. Hiç sinir olmaz benim ciğerimde. İyi eğileceksin. Un bırakmayacaksın. Ateşin de kuvvetli olacak. Ciğeri içine attığın zaman foşur yapacak o yağ. Ve 125'e kadar sayıp çıkartacaksın. Benim formülüm o. Ama bir tane eksik kaldı, onu söylemiyorum. Sonra röportajdan sonra sana söylerim. Tamam. Bak pazartesi, perşembe çalışmam ama şimdi programı değiştireceğim bundan sonra. Pazartesi, salı çıkmayacağım. Diğer günler Allah sağlık verdiği müddetçe devam. 10.30'da bizim Balat'ın merkezi var. ATM'lerin olduğu yer. Benim araba 10.30'da orada olur. Akşam 7-7.30'da zaten biter o zaman. Balat'tayım, hiçbir yere gitmem. Akşam 5'e kadar da Balat'ın içine girmem. Lokantalarımız, kafeteryalarımız açık olduğu için. Onu da düşünürüm yani. Bir 3.30'da Ganyan bayimiz var, oraya gelirim. O kadar. Genelde çukurun oradayım ben. Balat'ımız var ya, cennet. Sıkıntılar 30-40 sene evvel, nasıl anlatayım sana, Galatasaray'da tarla başında taksiye binsek biz, hani hızlı yaşadık dediklerimizde, nereye gidiyorsun diyelim, Balat'ta işim var abi derdi. Gelmezlerdi, sen mi söylüyorsun bunu? O zaman böyle ağır abiler hani derler ya, ağır abilerimiz vardı. Girdiği yere giremezdik zaten de. Ha şimdi 10-15 senedir Balat'ımız cennet gibi. 10-12 sene evvel bu antikacı arkadaşlarımız yerleşmeye başladı, dükkan almaya başladı. Artık Balat'ta ne varsa biz herhalde bilmiyorduk. İşte 10-12 senedir Balat'ımızın çehresi değişti. Caddeye çıkıyorum ben mesela, 50 kişiden 30 kişiyi tanımıyorum. Arap alemi diyeyim, her gün Balat'ta. Ama iyi oldu, canlandı. Evlerimiz, binalarımız yenilendi. Ha bu arada da menkuller, kiralar uçtu gitti. Milyon dolardan aşağı ev yok. Trilyondan aşağı. Buradan ekmeğimizi alalım. İyi hissediyorum kendimi. Zaten kötü hissettim mi ben keyfime düşkündümdür, yatarım evde. Çocuklara kalsa baba diyor haftada 3 gün çalış diyorlar. Ben dedim oğlum duramam ben de, oturamam.
Sen kendini kaç yaşında hissediyorsun?
40, 40. Allah Allah. Tabii ya. Hakikaten samimi söylüyorum. Dinçiyim Allah'a şükür, sıhhatim yerinde. İşte bir dizimde bir problem var. Yoksa Allah'a şükür iyiyim. Top oynuyorum daha ya. Ha tabii kaleye geçiyorum. <laughs> Evet. Çukur orası ben de anlamıyorum ya. O dizi buraya bir girdi. Balat'ta turizm arttı. Burada.
Sen oynadın mı hiç?
Ben oynamadım.
Ben oynadım abi.
Denk gelmedim ben.
Hiç gelmiyorsa oraya bizim loncaya ölüsü 2000 kişi geliyor her gün. Balat'a da faydası oluyor esnaflarımıza. Şimdi loncaya gidin tanıyamazsınız. Bütün evler düzeldi, boya yapıldı. Esnaf Loncası Caddesi. Burası Osmanlı zamanında atlar olur ya, loncalıkmış orası. Hani lonca hayvanların, hatta mağaralar var arkada. Atları da oraya koyarlarmış. Oradan kalmış ismi. Hani 600-700 senelik semt. Esnaf Loncası Caddesi. Bir tane Erol Taş'tan Orçun Sonat'ın filmi vardı. Daha o 20 sene var ama. O Agora Meyhanesi çekildi. Orada çıktık. Daha geçen hafta Beyaz Günler başlayacak. TRT1 diyor. Bilmiyorum reklam olur mu. Onda çıktık. Oynadım, 4-5 filmde çıktık. Çok zor ya film çekmek. Oo vallahi helal olsun. Tam emekçi onlar. Olmadı gel o hele bu malzemeleri kurmak falan. Bir santim ışığı arıyorlar. Hakikaten zor yani. Helal olsun onlara. Biz arabeskçiyiz. Balat arabesk. Ha şimdi yeni yetişen çocuklar, hele biraz da Çukur'un orada geldiğimiz zaman inşallah orada görürsünüz. Hepsi şey oynuyor. Rap mi diyoruz ona, rap mı? Ondan. Yeni nesil rapçi de biz Orhan Gencebay, Müslüm Babacıyız. Baksın bu dünya eyvah işte bilmiyorum ya. Ama dinlemeyi severim. Evet. Bende fiyat sorunu yok. Elinde ne var? Bu demem. Limit yok bende ya, sınırı yok. 10 lirası var gene veririm ben. 30 lirası var gene veririm. 20 lirası var veririm. Benim arabaya gelsin ben anlarım parası olup olmadığını. Onu rencide etmemek için sararım. Bir sırtına vururum yollarım. Ama yabancı geldiği zaman fiyatını söylerim yanlış anlamasın diye. Çeyrek ekmek 15 lira derim, yarım 25 lira derim. Paket olur. Abi sorarım, kendi kafama göre iş yapmam. Öyle hile mile anlamam ben. Geçen de turistin biri bana 50 dolar para verdi. 3 tane yarım ekmek yaptım. Hani hesaplıyorum şimdi kaç para yapar diye. Para üstü vereceğim. Thank you, thank you, teşekkür etti. Almadı parayı. Tabii oluyor bazı. O sana teslim olmuş. Nasıl yiyeceksin onu ya? Nasıl yiyeceksin? Vicdan yok mu? Allah Allah. Ha işim olmaz.
Turistlerle nasıl anlaşıyorsun?
Onun dediğini anlarım. Bazı kelimeleri bilirim mesela. Liver derim, şey, ciğer yani. Ama öğrendim yani onları. Vallahi çok çektiler beni ya. Daha Tayland'da bile resimlerim var benim. Buyur ederim, misafirperverliğimi gösteririm. Efendim? Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Ha birikimini yapsınlar, benim gibi bedavaya para yemesinler. Ben çok para yedim. 20 kilo pilav satıyordum burada, 5 kilo da ciğer. Şimdi onu satsam şimdi şu an bir hesaplıyorum günde 2 milyar kazanırım. Bak benim en iyi müşterim geliyor, gördün mü? Gel bakayım. Ben uyumlu insanımdır yani. Ha bir de bende bir huy var, kimseye küsmem ben. Düşmanımla bile. Kavga neymiş ya? Allah Allah. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Konuşmak var. Ben hayatım boyunca kavga etmedim. Münakaşa olmuştur. O da genelde maç yüzünden hep. Gençlikte. Dünya kavgalı zaten. Allah Allah. Ne kavgası?
YouTube'a abone olmayı unutmayın.